İyi günler. Derneğimizin sizlerin soruları için hazırladığı videolardan bir tanesini daha gerçekleştiriyoruz. Bugünkü konuğumuz Celal Bayar Üniversitesi Manisa'dan Sayın Profesör Doktor Cengiz Kırmaz. Cengiz Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kendisinin özel olarak çok ilgilendiği bir konu alerjik rinitler. Onlarla ilgili konuşmak istiyoruz. Alerjik rinit hastalarında hangi tür ilaçları kullanıyoruz?
Evet, alerjik rinit aslında tedavisi çok geniş, karmaşık gibi gözükse de aslında basit tedavi modaliteleri var. Öncelikle biliyorsunuz hastalıktan korunma yöntemleri var, doğru. Farmakolojik tedaviler yine ön planda koşturan tedavi enstrümanları. Farmakolojik tedavilerden bahsedecek olursak biliyorsunuz hastaların halk arasında bildiği alerji ilaçları dedikleri antihistaminikler sıklıkla kullanılıyor. Biraz damar büzücü dediğimiz, biraz aslında burundaki tıkanıklıkları daha iyi açabildiğini düşündüğümüz lokal ya da belki ağızdan kullanılan dekonjesan dediğimiz damar büzücüler kullanılabilir. Onun dışında özellikle burun içerisinde sprey şeklinde kortizonlu preparatlar, steroidler kullanılabilir. Yine obstrüktif dediğimiz tıkanıklıkla ön planda giden burun hastalıklarında, obstrüktif rinopatilerde de daha çok ön planda şu anda piyasada Montelukast farmakolojik ismiyle lökotrien antagonistleri var. Bu dört ilaç grubunu sıklıkla kullanıyoruz alerjik rinit tedavisinde. Antihistaminikleri özellikle gözden geçirecek olursak tarihsel olarak birinci jenerasyon ya da sedasyon yapan antihistaminikler, ardından çıkan ikinci jenerasyon sedasyon yapmayan antihistaminikler olarak belki söyleyebiliriz. Yine bunların metabolitleri olan belki 2,5. Jenerasyon diyebileceğimiz, yine daha az sedasyon yaptığını belki söyleyebileceğimiz ilaçlar var elimizde.
Cengiz Hocam, şimdi hani hastalarımız böyle fabrikadan çıkıp gelmiyorlar. Tek bir hastalıkları olmuyor genelde. İşte guatr oluyor, yok başka şeyler yanına eşlik edebiliyor. Bu durumlarda hani ne zaman hangi ilacı kullanmamalılar ya da daha dikkatli kullanmalılar?
Evet, tıbbi tedavide aslında zorluğu yaratan, sorun çıkaran belki bu birlikte görülen, bizim komorbid durumlar dediğimiz diğer hastalıklar, birlikte görülen hastalıklar tedavi enstrümanlarını seçerken mutlaka akılda tutulmalı. Hasta da bu konuda hem bilgilendirmeli hem de önden bizim de bunu mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Örneğin antihistaminikler aslında çok ciddi sedasyon yapıyorlar. Birinci jenerasyonun zaten bunu yaptığını biliyoruz ama ikinci jenerasyonda da sedasyon var. Dolayısıyla dikkat gerektiren iş yapanlar, araç kullananlar, kesici delici alet kullananlar, mesleği bununla ilgili hakikaten dikkat vermesi gereken vakalarsa antihistaminikleri kullanırken mutlaka söylüyoruz, araç kullanırken dikkat edin, bu ilacı kullanmayın. Onun dışında tabii ki antihistaminiklerin Az da olsa yine de görülen kalpte ritim bozukluğu gibi bir takım yan etkileri var. Aritmiler var. Nitekim bazı antihistaminiklerin hakikaten piyasaya çıktıktan sonra görüyoruz piyasadan toplatıldığını bu ciddi ritim bozuklukları yan etkileri nedeniyle. Onun dışında hipertansiyon gibi süreçlerde gerek antihistaminikler gerekse dekonjesanla kombine edilmiş antihistaminiklerin hem hipertansif hastalarda sorun yaratabileceğini, tansiyonu yükseltebileceğini hem de beraberinde yine dekonjesan ritim bozuklukları yapabileceğini, özellikle oral yoldan kullanılan antihistaminikli dekonjesanların ritim bozukluklarına sebep olduğunu görebiliyoruz. Steroidler tabii aslında alerjik rinitte oral yoldan çok kullanmıyoruz. Tablet olarak çok ihtiyacımız olmuyor. Belki kısa kısa süreli rescue tedaviler dediğimiz 3 günlük tedaviler olabilir ama daha çok biliyorsunuz nazal steroid spreyleri şeklinde, buruna sprey şeklinde kullanılan ilaçlar var. Bunların önemli bir kısmında çok sorun yokken bir kısmında da burun kanaması şikayetlerini ortaya çıkarabildiğini görebiliyoruz. Özellikle benim bildiğim bazen steroid preparatlarının içinde çözücülerinde alkol var, %5 alkol var. Burun kuruluğuna ve kanamayı daha çok arttırabileceğine sebep olabiliyor. O yüzden daha çok sulandırılmış sulu çözeltiler var. Bunları kullanmak gerekebilir. Onun dışında nadir de olsa lökotrien antagonistlerin böyle anksiyete yapıcı, bazen depresyon yapıcı, santral sinir sistemini ilgilendiren, nöropsikojenik süreci ilgilendiren yan etkileri olabilir. O yüzden altyapıda nöropsikolojik rahatsızlıkları olanların lökotrien antagonistlerini kullanırken biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor.
Çok teşekkürler. Cengiz Hocam, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Hani mümkün olduğu kadar başka sorunları olan hastalara direkt buruna yönelik, yani lokal tedavi dediğimiz ilaçları mı daha çok tercih etmeliyiz?
Evet. Çok haklısınız.
Kana karışmaması, yan etki yapmaması.
Çok haklısınız. Yani aslında intranazal kullanılan ilaçların da az çok kana karıştığını biliyoruz ama çok haklısınız. Sistemik olarak ağızdan kullanılacak ilaçların söylediğiniz üzere kana karışmasından mütevellit diğer hastalıklarda tabiri caizse kaş yaparken göz çıkarmamak gerekiyor. Dikkatli olmak gerekiyor.
Çok teşekkürler. Cengiz Hocamıza çok teşekkür ediyoruz verdiği değerli bilgiler için. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.